Azem büyük sırrını açıklayacak mı? Azem'in karısını kim öldürdü? Bu kanalda sahte fragmanlar ve sürekli aynı şeyleri tekrarlayan analizlere son veriyoruz. Sizi dizilerin perde arkasına götürüyor, en son duyumları ve spoiler paylaşıyoruz. Daha fazla inci taneleri analizi için yorum abi kanalımıza abone olmayı unutmayın. sekizinci bölüm fragmanı yayınlandı ve heyecan doruk noktasına ulaştı. Peki yeni bölümde neler olacak? Azem'in kayıp kızı Nehir dizinin en merak edilen karakterlerinden biri ve Azem'in öğrencisi emniyet müdürü onu çok yakında bulacak. Bu da Nehir'in çok yakında diziye gireceğini gösteriyor. Azem'in sessizliği aslında derin bir sırrı saklamakla ilişkili olabilir. Belki de Azem kızını korumak için sessizliği tercih ediyor olabilir. Özellikle Nehir'in nerede olduğu ve Azem'in kayıp kızıyla ilgili detaylar izleyicileri ekrana kilitleyecek detaylar arasında yer alacak gibi görünüyor. Azem'in karısının ölümüyle ilgili sır perdesi aralanıyor gibi. Bu Azem'in kızını korumak için ne kadar ileri gidebileceğine ve geçmişindeki sırların ne kadar derin olduğunu gösterebilir. Cihan'ın gerçekleri öğrenmesi babasıyla arasındaki ilişkiyi derinleştirecek ve izleyicilere duygusal anlar yaşatacak. Bir sonraki analizimizde Azem'in karısını kim ve neden öldürdüğünü daha detaylı açıklayacağım. Yeni videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.